Hocam gördüğün gibi seçtim. Bak kuyruklarından da görebiliyor musun bilmiyorum. Şöyle yandan tutayım tutabildiğim kadar. O dişilerden de bir tane mavi kuyruk dişi buldum, benekli. Mavi benekli. Diğerlerinde mavi benek yok. 3 tane. Onların da en büyüğünü gönderdim sana. Küçük göndermedim. Bak görüyorsun zaten büyük. Bunlar söylediğim gibi muhtemelen su dengesi, suyun sıcaklığını sabit tutarsan muhtemelen bunlar bir aya kalmaz. En kötü ihtimal 1,5 ay. Hani bazen şey yapıyorlar, yerine alışma dönemi oluyor. En kötü ihtimal 1,5 aya senin akvaryumun yavruyla dolar Allah'ın izniyle. İnşallah. Şimdi bunları paketleyeceğiz. Paketleyip göndereceğiz. Merhaba arkadaşlar. Konya Karaman'a balık sevkiyatımız var. Arkadaşımız bizi buldu. Şimdi güzelce paketledik. İnşallah sağ salim gider. Güzel de balıklar seçtik. Kendisinden de güzel bir geri dönüş alırız.
Hocam balıkları yaklaşık 2 saat aşılamadan sonra akvaryuma koydum. Şu an için durumları iyi gibi. Tabi renkleri biraz solmuş, stres var herhalde. Şu erkek fena değil gösteriyor. Muhtemelen stresten dolayı birazcık renklerini göstermiyorlar. Akvaryum temiz kurulum. 4 gün boş çalıştı. Sıfırdan kurdum. Şu an için keyifleri iyi gözüküyor. Akvaryumda öyle herhangi bir malzeme yok. İleride birkaç bitki eklemeyi düşünüyorum. Bir tane bambum var. İlk gelir gelmez artemiyalarını verdim. Tekrar yeni bir artemia daha koydum. Sünger de artemia. Çift çıkışlı bir hava motorum var. Onunla sularını veriyorum. Şurada eski benim balıklara ait yavrular var. Bunları tabii ki birleştirmeyeceğim. Bunlar ayrı kalacak. Ama şu an için balıkların keyfi fena değil. Güzel bir aşılama yaptım. Umarım iyi günlerde beslerim.